Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün basit makineler ünitesinden eğik düzlemde kuvvet kazancının nelere bağlı olduğunu öğreneceğiz. Öncelikli olarak acaba eğik düzlemde kuvvet kazancı var mı yok mu onu tespit edelim. Onun için bir düzenek tasarladık. Eğik düzlem düzeneği. Bir ahşap tahta kullandık. Bir tane dinamometremiz var ve bir de cismimiz var. Bakalım bu cismimizin ağırlığı ilk önce kaç Newton dinamometremizle ölçüyoruz. Baktığımız zaman dinamometremiz tam olarak 5 Newton'u göstermektedir. Yani bu demek oluyor ki ben bu cismi hiçbir basit makine kullanmadan yukarıya 5 Newton'luk bir kuvvetle kaldırabilirim. Peki eğik düzlem kullansam ve bunu yine aynı yüksekliğe acaba kaç Newton'la kaldırabilirim diye soru aklımıza geliyor. Hemen bunun cevabını eğik düzlemde deneyerek görelim. Şu anda bakın kaldırıyorum ve dinamometremiz 3,5 Newton değerini ortalama olarak, evet, 3,5 Newton değerini göstermekte. Bu demek oluyor ki 5 Newton'luk bir cismi ben 3,5 Newton ile kaldırabiliyorum. Bu da bana kuvvetten kazanç sağlandığını gösteriyor. Aynı zamanda bakın yolumu da bayağı bir uzattım. Bu yüzden eğik düzlemde yoldan kaybımız var, kuvvetten kazancımız var. Peki bu kuvvet kazancı nelere bağlıdır? İlk olarak inceleyeceğimiz değişken buradaki eğik düzlemin yüksekliği ile ilgili değişkenimiz. Bu yüzden biraz önce ölçmüştük zaten, bakın burada dinamometremizin kaç Newton olduğunu. Bakalım yüksekliğimizi hemen cetvelimizde ölçüyoruz. 47, 48, evet tam olarak 48 santimlik bir yükseklikte bizim uyguladığımız kuvvet yaklaşık olarak 3,5 Newton demiştik. Hemen bu yükseklik değerimizi düşürüyoruz arkadaşlar. Onun için şurayı biraz gevşetiyorum. Yüksekliğimi düşürdüğümde acaba benim dinamometremin gösterdiği değer nasıl değişecek? Hemen onu göstereceğim size arkadaşlar. Evet. Şu şekilde yeterli. Yüksekliğimi iyice düşürdüm. Eğik düzlemimin ve eğik düzlemin bu yüksekliği düşürdüğümüzde acaba dinamometremiz bize kaç değerini gösterecek? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi eğik düzleme ağırlığımı koydum ve kaldırıyorum arkadaşlar. Ve şu anda tam olarak 3 Newton'luk bir kuvvet bize gösteriyor. Biraz önce yüksekliğimiz 48 iken 3,5 Newton'u gösterirken yüksekliğimi düşürdüğüm anda uyguladığım kuvvetin de düştüğünü görüyorum. Yani kuvvet kazancımın arttığını görüyorum 3 Newton'a düşerek.
Birinci bölümümüz bu şekildeydi. Bağımsız değişkenimiz eğik düzlemin yüksekliği, bağımlı değişkenimiz ise kuvvet kazancı. Demek ki yüksekliğimizi arttıkça kuvvet kazancımız azalıyor. Yüksekliğimizi düşürdükçe de kuvvetten kazancımız artıyor. Buna mütakiben yolumuz da bu şekilde arttığı için yoldan da zararımız oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci etkinliğimiz, ikinci bölümümüz diyelim. Burada eğik düzlemin boyuyla alakalı. Bağımsız değişkenimiz eğik düzlemimizin boyu olacak ve yine bağımlı değişkenimiz ise kuvvetten kazanç olacak. Şimdi hemen bizim eğik düzlemimizin boyunu bir cetvel vasıtasıyla ölçüyoruz. Yaklaşık olarak yine 96 santimlik bir değer. 96 santim eğik düzlemde. Bu sefer yüksekliğimizi sabit tutuyoruz. O yüzden yükseklikle herhangi bir oynama yapmayacağız. Yani bu bizim sabit değişkenimiz. Biraz önce ölçmüştük zaten. Kuvvetimizi bir daha ölçelim. Uyguladığımız kuvvet arkadaşlar 3 Newton civarı. Biraz önce de ölçmüştük. Şimdi hemen eğik düzlemimizin boyunu kısaltıyoruz. Yani ben bu eğik düzlemi boyunu şimdi buradan kaldırıyorum. Ve bunun yerine boyu daha kısa olan fakat yükseklikte bakın yine söylüyorum herhangi bir değişme olmadığı için burada eğik düzlemimizin boyunu küçülttük. Ve burayı da hemen sıklaştırıyoruz. Şimdi bakalım acaba eğik düzlemimizin boyunu küçülttüğümüz zaman uygulayacağımız kuvvet kaç olacak? Hemen birlikte gözlemleyelim. Dinamometreyi de size doğru çevireyim. Bakın yaklaşık olarak 4 Newton civarında. Evet, 3,5 ile 4 arasında bir değer. Çok hassas olmadığı için dinamometre yaklaşık değerleri söylüyorum. Evet, 4 Newton'a yakın bir değer. Yani bu demek oluyor ki biraz önce ölçtüğüm 3 Newton, gördüğünüz gibi eğik düzlemin boyunu kısalttığım zaman 4 Newton'a doğru çıkıyor. Bu da bana kuvvetten kazancımın azaldığını gösteriyor. Ve yol ile ilgili yorumumuzu yapacak olursak, biraz önce yolumuz çok uzundu eğik düzlemimizde. Bu yüzden kuvvetten kazancımız da fazlaydı. Fakat yolumuzu kısalttığımız zaman bu sefer de kuvvet kazancımızın miktarı azalıyor. Bu şekilde iki değişkene bağlı olduğunu arkadaşlar kuvvet kazancının toparlamış olalım. Birinci olarak etkinliğimize yüksekliğini değiştirdik. İkincide ise eğik düzlemimizin boyunu değiştirerek kuvvet kazancının nereye bağlı olduğunu göstermiş olduk.